Merhabalar. E, bu videomuzda da e, ağır hasarlı pert kaydı işlemi sigorta şirketlerince nasıl yapılıyor? Bunun e, anlatımını sizlere yapacağım. E, böyle bir e, size bölüm hazırladım. Daha rahat anlayabileceğiniz bir şekilde ekranda e, bunun detaylı olarak anlatımını içeren bir yazı da paylaşıyorum görselde. Şimdi e, diyelim ki bir aracınız var. Bunun kasko e, kaskosu var. Bu bir hasara uğruyor. E, bunun pert işlemi nasıl oluyor? Onun izahatını yapacağız size. E, diyelim ki aracınızın değeri basit tabirli olsun diye yüz bin T L yazdım. E, yüz bin T L değerinde bir aracınız var ve bir kazaya karışıyorsunuz. Kazada da e, hasar rakamınız kırk bin, kırk bin T L tutarında, kırk bin T L veya bunun üzerinde bir rakama tekabül eden bir hasarınız oluşuyor. Burada ortalama yüzde kırk değerinde bir hasar oluştuğunu farz ediyoruz. Genelde sigorta şirketleri yüzde otuz beş ve üstünde, yani aracın piyasa değerinin yüzde otuz beş ve üzerinde bir hasar durumu oluşması durumunda e, araçla ilgili pert total işlemi yapmak istemektedir. E, bunu yaparken uygulamış olduğu yöntem şu şekilde. Kimisi diyor ki benim aracım pert totale yap, e, ayrılmasını istiyorum. Kimisi hayır tamir edilmesini istiyorum gibi e, istemlerde de bulunabiliyor. Ben sigorta şirketinin burada da e, nasıl bir prosedür uyguladığını, neden pert total yapmak istediğini, neden yapmak istemediğinin izahatını yapacağım size. E, toparlıyorum hemen. Aracın e, piyasa değeri yüz bin T L olan bir araçla ilgili kasko, kaskosu olduğunu farz edelim. kırk bin T L değerinde bir hasar olduğunu farz edelim. Bu e, kırk bin T L tutarındaki hasar aracın piyasa değerinin yüzde kırkına tekabül ediyor. Aracın e, piyasa değeri ve hasar rakamı ile ilgili arasında bir ilinti kuruyor sigorta şirketi. Ne yapıyor? Diyor ki bu aracın piyasa değeri yüz bin T L, ne kadar hasarı var? kırk bin T L ve de bunu bundan çıkarıyor. Normalde hasarlı halini altmış bin lira olarak buluyor. Yani diyelim ki sizin aracınız kaza yaptı, kırk bin T L tutarında bir hasarı var. Hasarlı haliyle bu aracın ne kadar olduğunu bir tespitini yapıyor ilk önce. Bu vaziyette sigorta şirketleri, yani bu oranla, yani yüzde otuz beş ve üzerinde bir hasar oranına sahip araçlarla ilgili sigorta şirketinin hasarlı araçlarını satın alan firmalar var. Hemen bunu ihaleye çıkarıyor. İhaleye çıkardığı zaman da ihale alıcıları hasarlı hali altmış bin lira üzerinde bir rakam bu araca teklif ettikleri zaman da sigorta şirketi hemen aracınızı pert totale e, işlemini, pert total işlemine, yani ağır hasar kaydı işlemine tabi tutuyor. Neden böyle bir şey yapıyor? Şöyle, Aracınızın hasarlı hali altmış bin lira, hasarlı, e, hasar tutarı da kırk bin lira, normal piyasa değeri yüz bin lira olarak değerlendiriyor bunu. Peki aracın hasarlı haliyle buna altmış bin liranın üzerinde bir rakam teklif edildiği takdirde, örneğin burada altmış bin liralık olan bir aracı altmış bir bin, altmış iki bin, altmış üç bin, altmış dört, altmış beş bin veya daha üzeri bir teklif gelmesi durumunda sigorta şirketinin toplam ödeyeceği hasar rakamı kırk bin T L otomatikman aşağıya geliyor. Nasıl geliyor? Şöyle, araç hasarlı haliyle ihalede ne kadar fazlaya satılırsa sigorta şirketinin normalde aracı tamir etmesi durumunda ödeyeceği rakam tutarı o kadar aşağıya gelmiş oluyor. Şöyle, şuradaki her altmış bin aracın hasarlı halinin bedelinin üzerindeki ihalede teklif edilen her e, rakam e, şu şekilde, mesela rakam hasar frekansını şu şekilde aşağı düşürüyor. Mesela diyelim ki altmış bin liralık araca altmış bir bin lira teklif ettiler. Normalde bu aracı tamir etmesi durumunda ödeyeceği rakam ne kadardı? kırk bin lira. Ne yaptılar? Hasarlı haliyle bu aracı altmış bir bin lira verdiler. Otomatikman sigorta şirketi bu frekansını, yani o bin liralık fazlalığı hasarından aşağıya düşürüyor. Normalde ödeyeceği rakam otomatikman otuz dokuz bin liraya düşürüyor. Düşmüş oluyor. Diyelim ki daha fazla verdiler. Aynı şekilde o ödeyeceği rakam da daha da aşağıya geliyor. Mesela diyelim ki altmış beş bin lira, altmış bin liralık hasarlı halini hesap ettiği sigorta şirketin e, ihale alıcısının vermiş olduğu teklifte altmış beş bin lira görürse ne yapıyor? Bu aradaki beş bin T L'lik farkı hasarından düşüyor. Yani dolayısıyla hemen hasarı kırk bin lira olan hasar otuz beş bin lira düşmüş oluyor. E, normalde tamir etmesi durumunda beş bin T L ödemesi gereken tut, e, çok özür dilerim, hasar e, normalde şirketin ta, aracı tamir etmesi durumunda kırk bin T L ödemesi gereken rakam otomatikman otuz beş bin T L'ye düşüyor. Dolayısıyla bu frekans aşağıya düştüğü için hemen aracınızı pert total işlemine tabi tutuyor. Ee, buradaki sıkıntılı olan problemlerden bir tanesi şu. Ee, Türkiye'de mesela bazı marka araçlar var. Ee, bu marka araçları sigorta şirketleri aynı bu işlemle ilgili diyelim ki bir hasara uğraması durumunda ihale ediyor. İhale ettiği durumlarda ben yine marka olarak belirtmeyeyim. Piyasada e, alınıp satılması zor olan araçlar oluyor. Genelde bunlar S U V tarzı araçlar veyahut işte e, uzak doğu araçları diyelim. Bunlar genelde piyasası e, yani piyasa şartlarında satılması zor olan araçlar. E, bunlar ihale edildiğinde e, maalesef tam tersi durumlarla da karşı karşıya kalınabiliyor. Yani diyelim ki e, aracın bedeli yüz bin lira. E, has, e, kırk bin liralık yine bir hasara uğramış olduğunu düşünelim. Hasarlı halini otomatikman sigorta şirketi altmış bin lira olarak hesap ediyor. Bunu ihaleye çıkarıyor. E, aracın marka modelinden dolayı piyasada bu aracın e, satılma riski olduğu için ihale alıcıları bu araca daha düşük fiyatlarda vermiş olduğu oluyor. Yani bu tip bir durumda olduğu zaman da sigorta şirketinin tavrı da mutlaka ve mutlaka tamir yönüne gitmesinde. Çünkü bu sefer ne yapmış oluyor? Yani daha düşük bedel bir teklif edilen bir aracı soltaj, yani hasarlı haliyle satması durumunda bu sefer normal piyasa değerinin yüz bin lira olmaz e, değerindeki bir araca e, çok daha yüksek bir meblağ ödemiş oluyor. E, yani şu e, hesaplama tablosu otomatikman tersine dönüyor. <coughs> Yani daha düşük bir rakam, burası elli dokuz bin lira olursa hasarlı hali kırk bin liraysa, şey, hasarı kırk bin liraysa bu kırk bir bin lira çıkmış oluyor. Dolayısıyla sigorta şirketi bu şekilde pert totali bir işlemine gitmiyor. Hasar onarım onayı veriyor. Burada genelde müşterilerin yaşamış olduğu sıkıntı şu: e, ben aracımın tamir edilmesini istiyorum diyor. E, yani aynı bu tip bir aracı düşünelim. Ben aracımı çok seviyorum ve bu aracın tamir edilmesini istiyorum diyor. E, sigorta şirketlerinin e, bu tip durumlarda farklı tepkiler verdiğini de görebiliyoruz. Mesela şöyle diyor. E, diyor ki kardeşim diyor, biz aracını ihale alıcısına altmış beş bin liraya sattık. E, <clears throat> senin ar- ar- e, aracının piyasa değerinin yüz bin lira olduğunu farz edelim. Senin aracının da e, geriye kalan rakam ne kadar diyelim ki otuz beş bin T L. Biz sana otuz beş bin T L para veririz. E, aracını istersen kendin alırsın, kendin yaptırırsın, ne yaparsan yaparsın gibi bir teklifle de karşı karşıya kalabiliyor. E, müşteri, yani aracın sahibi, özür dilerim, e, isterse e, aracı altmış beş bin T L verilen ihale alıcısının vermiş olduğu tekliften kendisi de alabiliyor. Bu sefer ne olmuş oluyor? kırk bin lira hasarındaki tutarı da otomatikman otuz beş bin T L'ye düşürüyor sigorta şirketi. Bu sefer sana diyor ki altmış beş bin lira soltaj, yani ihale alıcısından sana gelecek bir para var. E, hasar frekans, hasar tutarı da otuz beş bin T L. Toplam biz sana aracın piyasa değeri olarak yüz bin T L para öderiz. İstersen bu arabayı alıp kendin nerede istiyorsan, nasıl istiyorsan bu şekilde yapabilirsin diyor. Diğer bir husustan bir tanesi de şu şekilde. E, bu tersi durumlarda, yani aracın e, markasının piyasa değerinin e, alınıp satılma piyasa, e, şeyli zorluğu olan araçlarda e, sigorta şirketinin pert total yapamadığı durumlarda e, talep üzerine birkaç defa daha ihale çıkması durumu da söz konusu olabiliyor. Yani örneğin bu işlemler e, uzun da sürebiliyor. Diyelim ki bir ihale bir, e, bir araç e, soltaj ihalesine çıktığı zaman da bir haftada sürebiliyor. E, Bu ihale alıcısı e, bu araca fiyat vermediği zaman da tekrar tekrar ihalelere çıkma durumu oluyor. Söz konusu böyle bir durum olmadığı, olduğu zaman da da e, ihaleler uzadığı için iki üç hafta sırf aracınızın e, sortaj ihalesi sürebilmektedir. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Ya böyle bir durumda karşılaştığınızda, yani diyelim ki aracınızın markası piyasada alınıp satılması zor olan bir araç. E, bununla ilgili böyle bir hasara uğradınız diyelim. Aracınızın da pert edilmesini istiyorsunuz. E, sigorta şirketi eğer ki e, az evvel bahsettiğimiz gibi bir durumla, yani hasar frekansını aşağıya düşürebildiği bir durumla karşılaştığı durumda mutlaka aracınızı pert total yapacaktır. Ama tersi bir durumda aracınıza hasarlı haliyle e, verilen ihale alıcısının vermiş olduğu teklifte e, düşük bir miktar, e, düşük, düşük bir rakam olması durumunda maalesef sigorta şirketleri aracınızın hasar onarım onayını vermektedir. Ee, İnşallah bu videomuz sizlere faydalı olmuştur. Ee, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.